Neck uygulaması, ters SNAG uygulaması ve şimdi de SNAG uygulamasından bahsedeceğim. Sürekli neck anlamına geliyor. Hasta gene oturur pozisyonda. Hastanın arkasında duruyoruz bu sefer. Bakın sol elimizin baş parmağının distal falanksı hastanın birinci boyun omurunun yani atlasın transvers çıkıntısının oraya konuyor ve transvers çıkıntının öne kaydırılması işlemi yapılacak bu rotasyon işleminde. Burada baş parmak yönü yatay düzleme göre yaklaşık kırk beş derece eğimli olmasını tavsiye ediyoruz. Diğer parmağımızın distal falanksın ucu bakın bunu güçlendiriyor, destekliyor.